Nani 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 nani.
Ambulans geliyor. Yer versem iyi olur. Tüh, kırmızı ışık yandı. En iyisi durayım. Trafikte ambulans, itfaiye, polis gibi araçlara öncelik verilmelidir. Evdeyim ama trafik kuralları aklımda.
O benim.
Kırmızı ışık yanmış ama benim sınava yetişmem lazım. Aman geçeyim, ne olur ki.
Düt. Aa, kırmızı ışık yanmış. Durmam gerek. Kırmızı ışıkta durulur, sarı ışıkta ge sarı ışıkta hazırlanılır, yeşil ışıkta geçilir. E, evdeyim ama trafik kuralları aklımda. Aa, yeşil ışık yanmış. En iyisi geçeyim. Hmm.